Nereye gideceksin?
Ya bu lise arkadaşları beni çağırdı da ayıp olmasın o tarafa geçtim ben de.
Ne zaman?
Bu oyun bitsin de ondan sonra geçerim. Zaten buradaysan akşam oynarız.
Önümüzdeki Perşembe geçmeyi düşünüyormuş.
Olur perşembe olur.
Bu ağladım resmen gülmekten ya.
Önümüzdeki taşa mı geçeyim? Ne taşı ya?
<laughs>
Zaten küçücük taşı 4 kişiyi sıktardı. Gene mi taşı geç?
Of, öleceğim ya.
Ne ya, bende oyun gitti.
Allah ağlatmasın.
Oy. Gözünü seveyim. Mermilerim bul da gel.
Aynen mermilerine sahip çık.
Nerede? Ben neredeyim şu an?
<laughs> Biz adama diyoruz ki
Hayda.
Heh, geldi geldi.
mermilerine sahip çık. Adam diyor ki ben neredeyim?
Tamam oyun geldi.
Ya kendini bulamam.
Tövbe estağfurullah.
I got supplies.
Oy oy.
I got supplies.
Ama batak da hakikaten batakmış ya çocuk.
Allah'ım yarabbim.
Çocuk da şimdi bize kesin diyordur ki var ya bunlar oynamayı bilmiyor. Nereden denk geldim bunlara da çocuğun haberi yok ki kendi ayakta duramadı.
Ama istek attı. Size atmadı mı?
Attı attı.
Ee,
Herhalde çok güzel kaldırdım. Bir daha kalkmak istiyor herhalde ki hemşirelik yaptım ya onu beğendi.
<laughs> demek ki.
Yaptığım hemşireliği beğendi. Ya uğraş. Ya ona bir tane zaten adam lazım ki onu kaldıra habire. Fakat Necip sen bana orada seslendin değil mi?
Efendim abi.
Burada abi abi dedin sen değil mi?
Aynen abi.
Hakikaten Necip bir arada Necip o
Hiç durmadı ki. Mermileri gülmekten suya düştüm. Mermilerini bile sana soruyor.
Abi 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 diyorum, bir bakım abi, abi benden önce bayılmış.
abi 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 de abi ne abi küçük taş taşın her tarafında düşman her tarafında durdu.
Ama var ya bak hep söylüyorum diyorum ki önden gitme. Önden gidiyor bayılıyor.
<laughs> Ya biliyorsun gaza geldim, adam görünce gaza geliyorum.
Abi abi
Ya gaza geliyorsun işte gördük gazı. Kurbanlık koyun gibi dizdin bizi taşa.
iyi gaza geldim var ya adam iyi gaza getirdim.
Sonra zaten bir kere bayıldı bir daha kaldıramadık. <laughs> Yine suya düştüm gülerken ya.
Ama güzel öldük ha.
4 numara da arabayla
Benim mermilerim. Benim mermilerim.
4 numarayı da 4 numara da canavar arabayla hızlı hızlı geliyor. Güya kurtaracak da bizi sözde. Anam benim aldı. 8 defa kaldırdım ben onu.
Vallahi
Adam
Kanka ilk puan almışsındır öyle deme.
güzel.
M24 var, kullanacaksınız mı?
I got supplies.
İki defa 4 numara ben uyandırdım.
7.62 diye işaretledi. M24 var orada. Yemin ediyorum var ya böyle bir oyun <laughs> görmedim ya. Herkes farklı kafadan <laughs> biri diyor. Kalkamıyorum, öteki diyor. <laughs> Mermilerim. Hay Allah'ım ya.
Kar yok mu ya?
Ne yok mu?
Sıkar sıkar.
I got supplies.
Bakın M24'ü alın. Uzatma şarjörünü de buldum.
o M24 bende vardı galiba değil mi? Biraz önceki oyun.
İki sayısı vardı.
Aynen.
Gerçi ben 3 numarayı kurtarmak için Scar'da kullanamadım ki.
Bir türlü
Ben Scar'da kullanamadım.
<laughs> Cepte mermilerini bulabilse AVM kullanacaktım mermileri.
I got supplies.
Bir türlü nasip olmadı. Kullanmaya.
Vallahi
Allah'ım yarabbim.
sen boş elinde taşıdın bence.
Taşımaktan nasip olmadı ki.
Niye? Grubun etrafında dolanıyor bir de ya. Mermim nerede? Mermim nerede?
I got supplies.
Hani küçük çocuk eşyasını oyuncağını kaybeder ya.
<laughs>
Ben <laughs> mermim nerede diye geziyor ortalıkta.
Abi abi abi. Bir de abi de takılı kaldı. Abi gelmeye çalışıyor da arkamı 3 numarayı kaldırıyorum. Sana doğru bir adım atıyorum. Baktım adam gene bir o artı işareti çıkıyor. Aşağı bakıyorum. Gene 3 numara. Ama iyi sağlıkçılık yaptım ha.
Marked a location.
Vallahi.
I got supplies.
Çocuk artık ne kadar beğendiyse tekrar istek attı onu.
<laughs>
Bunun arkasında gezeceğim. Böyle.
Dikey tutanma fazla var. Kullanmak isteyen var mı?
Şey M24'ü aldınız mı?
Maalesef ben almadım da.
Nurcan da M24 diye diye bu oyunda <laughs> gidecek artık.
Almayacaksınız, orada onu bırakmak istemiyorum. Sizin yüzünüzden hastalık oldu bende.
Watch out.
Çünkü bulamadığımız için.
Peki tutama. Dur M24'ü alayım ya dur. Nerede o?
Kanka hiç dürbün yok ya.
Hadi gidelim.
Balkondaydım.
Yine geride kaldınız. Beni yalnız bırakıyorsunuz bak.
Ya gitmesen de P90 bulamadım zaten.
Oğlum, baba drop baskını yapmaya geliyorsun adamlar kaldırıp kaldırıp tekrar düşürtüyor.
Ama abi 2-3 takım vardı orada. Tek takım temizledi zaten.
Niye gidiyorsun o zaman? Hayır bir de biz oraya gelmeye çalışıyoruz. Adam durmuş kişi sayısını sayıyor orada. Sanırsın toplu davet verecek.
Allah Allah ya.
Yani şakacıktan dedim 4, 8, 10, bir baktım birden 10 kişi çıktı.
<laughs>
8-10 gördün mü? Adamlar iyi saydırdı.
Şom ağzı.
Biz kaldırdık adam düşüyor.
Vallahi, vallahi.
Zaten 3 numara çok iyi saydı onları ya. Zaten düşe düşe.
<laughs>
Yani zaten 3 numara 2 3 defa ben kurtardım.
O SKS'li kaç kere düşürdü onu.
10 defa sen kurtardın.
Ya ben 8 defa kurtardım ya. Vallahi bak 8 defa kurtardım onu yani net. Bir tanesi sadece
Ya yemin ediyorum 1500 metre gitmiş.
Adam
M24'ü bulamadım ben ama neyse ya boş ver.
Bulamadın mı? Kanka o M24'ü almadan gitmem.
Bulamadım, hele bir göster hele gel.
Gel gel gel.
Ha, peşine takıldım geliyorum.
siz daha orada mısınız? Oho.
Oradayız.
Vallahi ben öldüm gittim ya.
Gitme dedim ben sana. M24'ü almadan hayatta çıkmam buradan.
Sen adamları say ben geliyorum.
Vallahi bir şu an sayılacak adam yok.
Kanka bu kapının arkası.
Tekrar bir şarj sayayım belki çıkarlar.
Uzatma şarjörünü de alayım mı?
Nerede?
Dur onu da bulacağım şimdi. Bu evin içinde. Burada.
Tamam teşekkürler hadi gel.
Araba varmış kanka. Arabayla gideriz ya.
Arabayla gidelim yoksa yetişeceğimiz yoktur Allah'a şükür. Kendiye geçti neredeyse. Ya hep buradan geçerken var ya Hüseyin aklıma geliyor ya. Abi diyor ne yapıyorsunuz ya?
Hüseyin abi. Bir şey söyleyeceğim. Sanki bu ayak izi duydum ya. Bir numaraymış.
Bir numara geleceğim mi? Dur geliyor geliyor.
I got supplies.
Anne, anne.
I got supplies.
Müzik müthişlerinde mi bana mı öyle geliyor?
Yok mişten min.
I got supplies.
M416 var da bir türlü işaret atamadım.
Enemies ahead.
Hop tamam. Bir bu eksikti sağ ol. Allah razı olsun. Bas bas kornaya.
Ne oldu?
Biz de ki ölmeyi beceremiyoruz da hele bir yardım edin.
Adam mı var burada? Oho. Çatışma var.
Onlar bizi arıyorlar şu an.
Onlar bizi arıyor.
Bak adamlar şurada.
Bayıltır.
Bak işaret atıyorum. M24 kimdeyse bak şurada.
Marked a location.
Gördünüz mü?
Hele bir sor bak.
Marked a location.
Hele bir sor bakayım. M24'ün dürbünü
Dürbünü var mı dürbünü?
Yok mu?
Yok.
Aa, şurada ne varmış?
Marked an airdrop.
var mı?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Allah Allah, internetim gitmiş. İnternetim gitmiş la benim.
Önümde keskin nişancıgiller var.
Marked a
Grubun
Dürbün yok mu abi ya?
location.
orada.
Bende dürbün yok.
Filinta aslanım.
Vay vay vay.
Aslanın filinta.
4x buldum.
Enemies ahead.
Önümde adamlar var. Nereden kaçacağım şimdi ben?
Adam nerede ya?
Adamlar yanında.
Bana gelin sakin heyecan. Kanka sen son 4x buldum demiştin ama nerede? Sende mi?
Çantamda kanka geliyorum. Arkamda da iki takım var.
Hı? Allah razı olsun, takımları toplamış gelir ya.
Aha arkamda AVM var.
Hadi inşallah güzel lootum var.
Bak gördün mü? Geliyor.
Duvarın arkasına geçti.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aa bayıldım bir numara, gel bir numara. Alana bayıldım. Bir numara.
Senin alanda mıyım?
Lan bir numara. Lan.
Sana gelmeye...
Abi.
Marked a location.
Baydım onu.
Dur geliyorum. Alana gelebileceğim mi?
Geliyorum abi işte.
Hayır hayır hayır.
Yetişemem gibi büyük ihtimalle.
Düşme düşme. Dur. Necip kalkar kalkmaz gel, ben beni alanda tutacağım seni.
Tamam abi. Koş abi. Koş abi. Of. Geliyorum geliyorum, çıkma abi, çıkma, geliyorum.
Enemies ahead.
Ozan senin canın yok.
Evet şu an tükürseler geberip gideceğim de haberim yok. Haberim var aslında da dur.
Ya benim baydığımı ya başkası aldı ya da kalktı ayağı yerinden diyeceğim de nasıl çıktı buradan?
Yunus,
Gel iki kişi, son iki kişi.
Enemies ahead.
P90'ım yok ya.
Adamlar nerede?
bana kompansatör lazım ya. Fazla.
Kanka gerçekten oyunun sonunda <laughs> söylediğine inanamıyorum şu an.
Biri gitti.
Nerede?
Şu ağacın arkasında.
Evet oyunun sonunda söyledim şu an.
Marked a location.
Çok mutluyum.
Ha, şu ağacın arkasında.
Watch out.
Dur M24'lü vurmaya gidiyorum onu, gel.
Adamı burada. Yanımda. Of. Adam burada pusmuş abi.
Nerede?
Nerede tam olarak?
Bir numara bak orada.
Ha gördüm.
Tek kişi ya.
Yok artık. Artık ya.
Bir numara gelebilir misin?
Bomba atıyorum.
Oho ben.
Oo bravo, teşekkür ederim.